Evet, Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. En sonunda siyah poşetimizi yaptık. Böyle derme çatma bir şey yapabildik sonunda. En sonunda. Bu poşet olmadan güvercin uçurmak çok zor arkadaşlar. Bakın bu kuşu uçuramıyorduk. Az önce de kaldırdık kuşu ama <laughs> kamerayı balkonda sanıyordum. Kamerayı içeride bırakmışım. İçeri gittim, nereye koyduğumu da unuttum. Bakın siyah poşetle kaldırdık. Şimdi uçuyor. Şimdi sıkıntımız yok. Normal böyle kuşları kaldırdığımızda kuş tabii ki hani bize alışmış, bir şey yapmayacağımı biliyor. Uçmuyor arkadaşlar ama böyle bir tur atmaya başladığı zaman da bakın ne güzel uçuyor. Oyuna kalktı. Tabii çatının üstüne denk geldi. Bakalım ne kadar uçacak. En son 10 saniye mi uçmuştu? 30 saniye mi uçmuştu? Bakacağız. Kuşumuz aç. Yedirilmedi. Şu an öğleden sonra arkadaşlar. Biraz güneşliydi ama güneşin biraz kapatmasını bekledim. Çünkü çekim yaparken kamerada sıkıntı yaşıyoruz. Ben de bakamıyorum havaya, kuşu göremiyoruz. Artı bir de sadece kuşu görmek değil. Atmacaların da hani atmacanın doğanın da avlanması, onların da tabii aradan çekilmelerini istiyoruz. Bu saatlerde güvercin uçurmayı daha uygun görüyorum ben. Evet, siyah poşetin farkı. Siyah poşetin değerini bu şekilde anlıyoruz arkadaşlar. Uçmayan kuşu uçuruyoruz şu an. Yani uçumu bırakan kuşu, pardon. Hani normal şartlarda beyaz poşetle kaldırdık. 2 dakika 3 dakika uçtu. Sonra beyaz poşete alıştı. Beyaz poşete alıştı. Sonra çubukla kaldırdık. Hani değnekle dolaşıyoruz ya. Bak patlamayı ters yerde yapıyor ya. Çubukla denedik arkadaşlar. Çubukla da uçan kuşu gördünüz ne kadar uçtuğunu. Şimdi tekrar siyah poşete geçiş yaptık. Siyah poşet biliyorsun uzun zamandır söylüyordum. Siyah poşet gelecek. Siyah poşet gelince neler olacak göreceğimizi söylüyordum her zaman. İşte siyah poşetin farkı bu. Siyah poşet her zaman kuşu uçurur arkadaşlar. Yeter ki kuşun uçma özelliği olsun. En güzel patlamalarını ters yerde yaptı. Şimdi geldi burada düz taklalarını atıyor. Daha çok yolumuz var. Kuş şu an yorgun. Daha kovalamayacağım gelirse yanlış aslında. Şu an aslında hiç poşet kaldırmamam gerekiyordu. Yanlışlıkla kaldırdık. Neyse kümese kuşları çıkaralım. O büyük ihtimal çatıya indi arkadaşlar. Çünkü ayak açtı. Yorgun. Taklatmasına zaten gördünüz. Kuş taklayı zor dönüyordu.
Çıksınlar bakalım. Poşetten korkup başka uçan kuşumuz olacak mı? Göreceğiz. Poşetimiz burada. Kuşları yedirmedim arkadaşlar. Kuşlar aç. Bakın siyah siyah poşetin farkını şimdi göreceğiz. Hepiniz çıkmayın ya. Dur birazdan çıkın, birazdan çıkmayın. Tamam. Aa, aynen Arap sen de çık. Sen hak ettin. Şimdi poşetle bir de bunları deneyelim. Dün tek tek atmıştım dışarı biliyorsunuz. Çubukla kovaladık. Şimdi poşet farkı arkadaşlar. Bak kıyaslamayı yapın. Havadaki ne lan? Kırlangıcı atmaca sandım. Evet. Poşetin farkı. Bir tane kuş kalmadı arkadaşlar. Yerde bir tane kuşumuz kalmadı. Neyse hepsi çatıya çıktı. Şimdi tekrar açalım. Bakın şimdi böyle uygulamalar yapıyorum. Aralardaki farkları anlayacaksınız. Bakın kuşlar çatıya gitti arkadaşlar. Kuşları çatıya gönderiyorum şu anda. Bile bile çatıya gönderiyorum. Bakın daha sonra ne olacak? Hani bekliyoruz ya, kuş geldi gelmedi, hava karardı gelecek. Hadi lan. Ha, buraya poşeti koyduk, dışarı çıkmıyor hayvan korkudan. Poşeti uzaklaştıralım. Poşeti gördü. Dışarı çıkmadı. Hadi gelin bakalım. Hadi. Bak poşeti kapıya koydum. Ondan biraz ürktüler. Ben şimdi buradan biraz kuş çıkarayım dışarıya. Tamam. Hadi bakalım. Okey. Arap da çıktı. Tamam sen de çık. Çıkmadı. Tamam sen çık. Sen de çık. Tamam. Şimdi de bunları uçuralım. Bir de bunları kaldıralım. Evet. Onların bir tanesi yattı galiba. O çıktı mı? Yok, çıkmamış. O bizim merkez kümese giren bir yat vardı. Hadi çatıya gidin bakalım. Nasıl toparlayacağız sizi göreceğiz. Git lan. Arap poşetten korkmuyor. Kendi gibi kara. Ulan Arap. Gel gel. Yoruldun gel. Arka kuyrukların düştü gel. Resmen ağzından su çıktı hayvanın ya. Sen niye uçmuyorsun? Gidin bakayım. Uçmuyorsanız çatıya. Biraz daha, biraz daha kuş alalım. Anam arkamızda kuş varmış. Sen neredeydin? Biraz daha kuş çıkaralım.
Şöyle kümese girelim. Oh, manzarayı buldular. Camın önüne yığılmışlar. Çık lan. Taklatmayana yem yok. Hadi bakayım. Gel gel. Atla bakayım. Atla. Şunları bir çıkaralım. Baska çıkmasaydı iyiydi ya. Neyse. Poşetimiz nerede bizim? Ha, poşet burada. Bak baska eşini uçuruyor arkadaşlar. Eşiyle kalkıyor. Eşiyle beraber uçuyorlar. Elim kirli. Elim kirli olduğu için ağzıma götürüp de ıslık çalamıyorum arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Bir kişi fark etmiş, sormuş sen de benim gibi ıslık çalamıyorsun diye. Elimi ağzıma götürmüyorum arkadaşlar. Mikrop kapmayalım. Bu güvercin bakın arkadaşlar genelde kuş elliyorlar. Ellerini ağzına sokuyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Gerçekten mikroplu bir ortam. Mikrop almayın. Yapmayın. Evet. Şu kafeste kuşlar çıkana kadar, bunları hediye edene kadar arkadaşlar böyle günlük uçumlarını veriyorum ben. Kaldırıyorum. Her seferinde video çekmiyorum. Evet. Siyah poşetimizi kaldıralım. Evet, kuşlar uçuyor. Uçsunlar. Şu siyah poşetimizi içeri koyalım. En sonunda siyah poşet işini hallettik. Neyse, orada aklımdaydı. 3-4 gün önce aslında o videoyu çekecektim. Çekememiştik. Şimdiye nasip oldu. Evet, Trabzon okullarımız gene yumurtamıza yumurtlamışlar. Evet, Google'larımız çılgın. Kümesi açtığımız gibi saldırdılar. Harika. Arap tabii ki bitiriyor. <laughs> Arap yorgun. Arap genelde dişisini yumurtaya götürüyor. Genelde uçumdan kaçıyor arkadaşlar. O salmaların üst kısmında bir boşluk yaptılar onlar kendilerine. Oraya dişiyi sokuyor. Oraya yumurtlatmaya çalışıyor dişiyi. Onun için genellikle benden kurtuluyor. Şimdi biz kuşları indirecektik değil mi? Şimdi kuşları çatıya gönderdik. Kuşları çatıya gönderdik.
Diyelim ki kuşları kapatacağız. Artık gideceğiz. Yani zamanımız doldu. Zamanımız yok. Kuşların uçum ve iniş alanına ya da hedefiniz varsa hedefinize yemleme yapıyorsunuz arkadaşlar. Kümesinizin kapısını açıyorsunuz. Yemlemenizi yaptınız. Bu yem tabii ki bizim kuşlara az gelecek. Şöyle bir bardak da yedek bulunduralım. Şöyle yedeğimizi kenara koyalım. Beyazımız da geliyor. Dedelem beraber. Baska geldi. Eşi geldi. Sineklimiz geldi. Bakın çatıdaki kuşlar dökülüyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yok? Az önce canlı çıkardığımız kod adı K yok. Burada bir tane Arap'ımız eksik. Bir tane Arap'ımız yok. Bunların hepsi çatıdadır. Şöyle yemlerini verelim. Evet. 3 tane daha kuş geldi arkadaşlar. 3 tane daha çatıdan iniş yaptı. Devam ediyor. Daha bitmedi. Daha gelecek olan kuşlar var. Arap da geldi. Evet, bu neymiş? Sinekli. O neymiş? O tepeli bir güvercinimiz vardı. O. Bakın sinekli geldi. Çatıdakileri indiriyoruz arkadaşlar bakın. Çatıdakiler iniyor. Küllü şimdi geliyor. Geldi. Yani sizin mavi dediğiniz kuş. Yani bazı bölgelerde mavi deniyor. Bizim burada küllü arkadaşlar. Gelecek inşallah. Evet. Hafif uçumunu yapsın. Salıp salıp çıkıyor. Aklımızı aldı. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Geldin mi? Aferin. Sonunda ya. Şimdi ne kaldı? Evet. Tepeli bir güvercinimiz var. Gelecek. Bir de kod adı K var. Kızıl var. Kızıl gelecek. Yoksa geldi de kümese mi girdi? Gel girmez gerçi ya çünkü kızılı yedirmedik. Açtı o. Aa, sinekli de varmış arkadaşlar. Biz bütün kuşları çatıya göndermişiz abi. Biz bütün kuşları çatıya göndermişiz. Evet.
Şimdi yine tepeli kuş yukarıda. Kaç tane güvercinimiz var onu da bilmiyorum. Tedavi alınmış olan kuşlar var. Ha, çift tepe var, tek tepe var, kızıl var. En az 3 tane daha kuş var en az. 2-3 diyorum, 5 tane geliyor, 10 tane geliyor, gene kuş var. Bakalım çatıdakiler bir insinler tamamen. Çok fazla zorlamışız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Yerde kuşları tamamen kaldırıp çatıya göndermişiz. Çatıdaki kuşlar gelsin. Şimdi ne kadardır bekliyoruz bilmiyorum. 5 dakika mı oldu? 10 dakika olmamıştır. 5 dakika ancak olmuştur. Ancak o kadar olmuştur. Nereye lan? Oh, Google'ların banyo keyfi başlayacak. Google'lar yemlerini yediler. Keyifler yerinde. Evet. Çift tepe geldi. Tek tepe geldi. Geldi. Sadece kızıl yok. Yani ben göremiyorum. Kızıl yok arkadaşlar. O da çok yorgun. Onu çok zorladık. 3,5 saat uçurmadık ama uzun zamandır siyah poşetimiz olmadığından dolayı kuş uçmuyordu zaten. 10 dakika özür dilerim, 10 saniye, 20 saniye, 30 saniye gibi kalkışlar yapıp iniyordu. Şimdi poşeti getirdik. Poşet onu biraz zorladı arkadaşlar. Ondan dolayı <clears throat> ağzı açık bir şekilde çatıya indi. Sen de gel bakalım. Bu da yukarıdaymış ya. La ilahe illallah. Bu da bizim sabuni. Güzel bir kuş arkadaşlar. Fena bir kuş değil. Tamam gel in artık in. Türk Hava Yolları bile daha hızlı iniyor ya. Heh, kızıl kalktı. Gelecek. Evet. Hala yorgun arkadaşlar. Nefes alışını buradan görebiliyorum. <clears throat> Poşetle kaldırdığımız için biraz ürkmüş. <clears throat> Evet sevgili dostlarım. Şimdi gördünüz. Siyah poşetin farkı bu. Siyah poşeti salladığınız anda Bakın bir de şey var. Yani siyah poşetin boyutu da önemli. Büyük boyutta siyah poşet sallarsanız daha uzun mesafe uçurabilirsiniz kuşunuzu. Ama güvercinde mesela baktınız kuş yoruldu. Artık inmek istiyor. Birinci tura geldi, inmek üzere, siz gene poşet salladınız, gönderdiniz. Baktınız ki ikinci tura geldi, inmeye çalışıyor. Arkadaşlar zorlamayın. Çünkü zorladığınızda çatı yatıyor. Ben videonun başında sizlere poşetle uçurdum, gösterdim. Güvercin takla atarken bile zorlanıyordu. Zor taklalar dönüyordu. Ben o arada poşet kaldırdım. Keşke kaldırmasaydım dedim. O an arkadaşlar. Bıraksaydık kuş çatıya gitmezdi. Buraya gelirdi. Ne oldu? Kuşu aç uçurmuştuk. Kuşu aç uçurmuştuk. Güvercin uçtu. İstediği yere konabilir. Hiç problem yok. Hani tabii ki kümesine gelip konsun. Ama ne oldu? Yemlememizi yaptık. Şimdi kuşlarımızı yedirdik ve kuşları kümese kapatacağız. Poşetin mucizesi bu. Şu an bütün kuşlarımız burada arkadaşlar. Bütün kuşlarımız indi. Eksik kuşumuz yok. Hediye güvercinlerle ilgili Trabzon içerisinde hediye güvercin yapacağım. Başka illerden yazanlar oluyor. Şu anki elimizdeki güvercinlerin tamamını arkadaşlar Trabzon'da dağıtacağım. Onun için bir bildiri yapacağım. Trabzon'daki katılmak isteyenlerin isimlerini bilmek istiyorum. Yani kimler gelecek, kaç kişi gelecek. Onu öncesinden bilmemiz gerekiyor. Hiç yorum yazılmıyor. Yorumlar yazılmadığından dolayı bilmiyorum kim var Trabzon'da. Çünkü 2 kişi, 3 kişi ancak sürekli yorum yazıyor. Onları biliyorum nerede olduklarını. Onun haricinde kimse yazmadığı için bilmiyoruz. Yazın arkadaşlar. Bulunduğunuz şehirleri yazın. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Hani belki Giresun'dan 50 kişi yazar. Baktınız arabayı doldurdum, Giresun'a gittim. Ya da baktınız Rize'den 50 kişi yazdı. Alırım yanıma 50 tane güvercin. Basarım gaza, giderim Rize'ye ya da Artvin'e ya da Ordu'ya ya da Samsun'a arkadaşlar, fark etmez. Yeter ki yazın ya, şu şehirdeyiz, şuradayız, bu kadar kişiyiz. Kaç kişi olduğunuzu bileyim. Şimdi mesela Trabzon'da bir kişi varsa tabii ki hani bir kişi için bir organizasyon yapılmaz. Onun için yazılmasında fayda var. Yazın. Kuşlar kötü kuşlar değil. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Öyle ucuz kuşlar da değiller. Yani çok ucuz kuşlar değiller. 10 liralık kuş değiller. Onu size net olarak söyleyeyim. Bunlar arasında 250 liralık kuş da var. 150 liralık kuş da var. 100 liralık kuş da var arkadaşlar. 50 liralık kuş da var. Ama ya 2 tane ya 3 tane. O da hastaydı diye almıştık. Tedavilerini yaptık. Tekrar kümese attık. Yani öyle adi kuşlar değiller. Onu açık açık söyleyeyim.
Evet. Şimdi ne oldu? Kuşları yedirdik. Yeme işi bitti. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşları poşetle uçurduk. Yemlerini verdik. Daha sonrasında da bunlar Google'lar arkadaşlar. Google'lar bu kümese girmiyorlar. O yüzden arılardan bakın ayıklanıyorlar. Bak, kendi kendilerine ayıklıyorlar. Yemlerini attık. Daha sonrasında kümese sürüp kuşları kümese soktuk. Ben şimdi bu kuşları tabii ki hani bir saat kadar dışarıda tutacağım arkadaşlar. Bir saat kadar böyle bir havalansınlar. Ben sadece gösterme amaçlı yaptım. Yemlerini verdik. İşte aldık, kümese götürdük, kapattık. Bu kadar basit. Bazı kardeşlerimiz merak ediyorlar. İşte abi kuşum çatıya konuyor. 2 gün gelmiyor, 3 gün gelmiyor. Sevgili dostum, çok karnı tok bir güvercin çatıya çıktığında hiç hareket etmeden 5 gün 6 gün kalabilir. Yani hiç hareket etmese zaten yemi eritmiyor. Olduğu gibi kalıyor, bekliyor. Beklemeye geçiyor hayvan. Ondan dolayı ne yapacaksın? Aç, aç uçuracaksın. Yani kümesin içerisine çok fazla yem atmış olabilirsin. Akşam güvercinleri kapatırken çok aşırı derecede yemleme yapmış olabilirsin. Ve sabah ilk saatlerde güvercini kaldırıyorsan o kuşun zaten karnı aç değildir. O kuş gidip çatıya konmuştur. Kanalımızda çatıyla ilgili en azından 100 tane video var. En az 100 video var arkadaşlar. Çatıyla ilgili 100 video var. Videoların hepsinde zaten hani anlatılmış. Uygulamalar yaptık. Uygulamalarda gösterdik. Bugün gene uygulama yaptık. Bugün konumuz kara poşetti. Kara poşetin farkıydı. Onu da görmüş olduk. Varsa merak ettiğiniz sorular mutlaka video altına sorularınızı sorun. Bütün sorularınızı okuyorum. Hepsine yanıt vermeye çalışıyorum. Hatta bazılarına yanıt amaçlı videoda çekiyorum sevgili dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.